Ben kızımı istiyorum, ben kızımı istiyorum. Herkesten kızımı istiyorum. Kızımı getirsinler, kızımı getirsinler. Kızım daha küçüktür. Kızım daha küçüktür, kızım daha. Bak kızım da gel, kızım bebek gibidir. Kızımı getirsinler.
Halime Gündüz'ün babasıyım. 23 Nisan'dan piknik amaçlı çocuklarımızı Lice kırsalına götüren bu PKK militanlarına teslim edilen MEGAM DER diye kendini tanıtan çocuklarımızı Lice kırsalına götürüp PKK'nın militanlarına teslim edilmiştir.
Peki çocuklarınız kaçırıldıktan sonra herhangi bir yetkililere, belediyeye...
Biz kendi çabamızla biz bir araştırma yaptık. Belediyeye gittik, kimse bizi muhatap almadı. Gülten Kışanak'tan randevu aldık, bizi görüştürmediler. Buradaki BDP'li yetkililerle bir kaç kişiyle görüştük. Nursel Aydoğan'la görüştüm. Dedi bizim elimize bir şey gelmiyor.
Peki bu çocukların bırakılması, yaklaşık 3 kişinin bırakılması size bir umut oldu mu? Ondan sonra ne yapmayı düşündünüz?
Bize ümit oldu, bize ümit oldu, bize ümit oldu. Bazı kişiler bize sabırlı olun. Birkaç gün sonra bunlar bırakılmış diye sizinki de bırakıyorlar. Bizi kandırdılar, bugüne kadar bekledik. Baktık ümidimiz kesildi. Tekrar biz bu olaya başvurduk.
Ne söylersiniz?
Yetkililerden çocuklarımızın serbest bırakılmasını istiyoruz. Hem PKK yetkililerine hem Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililerinden çocuklarımızın serbest bırakılmasını istiyoruz.
Kızımızı istiyoruz, kızımızı istiyoruz.
Basın...
Yarından itibaren oturma eylemine devam edeceğiz.
Peki abi, teşekkür ediyorum.
Burada kardeşim için bulunuyorum. Ne gerekiyorsa yapacağım kardeşim için.
Belediyeye veyahut da BDP yetkililerine başvuruda bulundunuz mu?
Tabii. Hepsine başvuruldu. Hepsine. İdris Baluken'e kadar.
Nasıl bir sonuç aldınız?
Bir sonuç alamadık. Bize dönmediler bile. Kimisi görüşmedi bile. Milletvekilleriyle görüşüldü. Hani ben kendim değil, bizim büyüklerimiz görüştüler. Bir sonuç alamadılar. Hiçbir sonuç alamadılar.
Diğer bırakılan çocukların bırakılması size bir umut oldu mu? Onunla ilgili.
Tabii ki de, tabii ki de. Kesinlikle bize bir umut oldu. Bu yüzden buradayız. Yani PKK'nın bazılarını bırak, bazılarını bırakmaması bizim için de üzücü bir olay oldu. Hep bize umut verdiler, oyaladılar. Bugün yarın, bugün yarın dediler. Bu yüzden bu 28 gündür buradayız. 23 Nisan'dan beri. Yani bizi oyaladılar hep. Bu görüştüğümüz kişiler hep bizi oyaladı.